Kanalımızdan hepinize merhabalar. Bugünkü zeka sorumuz, bugünkü sorumuz birden ona kadar sayıları yan yana iki dairenin mutlak farkı alttaki daireye verecek şekilde yerleştirebilir misiniz? Evet, e, yukarıda büyük sayılardan başlamamız lazım ki rahatlıkla sayılarımızı dairelere yerleştirelim. Evet, burada sekiz, üç, on ve dokuz sayılarını yukarıya yerleştirdiğimizde sekiz ile üçün farkı beş, üç ile onun farkı yedi, on ve dokuzun farkı bir, beş ile yedinin farkı iki, yedi ile birin farkı altı, altı ile ikinin farkı dört olacak şekilde dairelerimize tüm sayılarımızı yerleştiriyoruz. Tebrikler, hoşça kalın.